Evet, hazır mıyız?
Aslında oyunun içeriği biliyorsunuz oldukça anlamlı. Gerçekten hayatta da engellerle karşılaşıyoruz. Oyunda bunu işliyor. Esinlendiğim şey daha çok doğrudan belirmese de izleyici nezdinde Sokrates'ti.
Ben Hayrun Nisa Özgan, Bir Engel Tanımak oyununda sevimli karakterini canlandırıyorum. Karakterim oldukça sevimli, böyle Pollyanna karakter diyebiliriz. Yer yer laf sokmalar yapsa da genel olarak çok sevimli ve oldukça mutlu bir. Böyle bazı yerlerde çok sevimli karakteri gibi gelmeyen atışmalar yaşanıyor. Oralar hoşuma gidiyor. Karakterimi fiziksel olarak zor bir kısmı yok canlandırmanın ama onun kadar sevimli ve mutlu olmak, her şeye bu kadar iyi tarafından bakmakta biraz zorlanıyorum açıkçası.
Ben Yusuf Kerem. Bir Engel Tanımak oyununda Bilge karakterini canlandırıyorum. Bilge karakteri daha çok huysuz ve sevimli karakterine nazaran insanlara mesaj verici bir kişiliğe sahip. Olaylar zora geldiğinde müdahale edici bir karakter. Bilge karakterini canlandırırken mesaj verici kısımlarda kendi kişiliğime de benzettiğimi düşünüyorum. Aynı zamanda bu insanlara gerçek hayatta da bir mesaj vermek istediğimi de gösteriyor. Tonlamalar beni zorluyordu.
Merhaba, ben Emin Kaya. Bir Engel Tanımak oyununda huysuz karakterini oynuyorum. Bu şekilde. Karakterim adından <laughs> anlaşılacağı üzere huysuz bir persona. Aynı zamanda bir tık da egoistliğe kaçan bir havası var. O şekilde. Ben huysuz karakterini gerçekten oynamaktan çok keyif alıyorum. En çok keyif aldığım yer tam olarak düştüğüm sahne.